Merhaba arkadaşlar, 12 Şubat Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonunda kanalımdan kasa taktikleri, iddaa kuponu için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 19 Türkiye Süper Ligi Kayserispor Beşiktaş maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Gaziantep'le ve Antalyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Samsunspor'a 2-0, İstanbulspor'a 1-0, Gençler Birliği'ne 2-1 mağlup olmuştur. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Trabzonspor 2-0 yenip Sivasspor'a 1-0 mağlup olmuştu. Adana Demirspor'la golsüz berabere kalmış. Pendikspor'a 4-0 mağlup olup Eyüpspor'u 4-0 yenmişti Beşiktaş. Kayserispor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı 0-2 çifte şans. Saat 22 İngiltere Premier Lig Crystal Palace Chelsea maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Crystal Palace oynadığı en son karşılaşmada Brighton'a 4-1 mağlup olmuş. Sheffield United'ı 3-2 yenmişti. Arsenal'a 5-0, Everton'a 1-0 mağlup olmuş. Crystal Palace Everton karşılaşması ise golsüz sonuçlanmıştı Crystal Palace adına. Chelsea'nin form durumuna baktığımızda Wolves'e 4-2, Liverpool'a 4-1 mağlup olup Aston Villa ile golsüz berabere kalmıştı. Middlesbrough'u 6-1, Fulham'ı ise 1-0 mağlup etmişti Chelsea. Crystal Palace ile Chelsea arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça